Hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar. Yeni bir Roblox bölümüne ve yeni bir Hazine Avı Simülatör bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün Hazine Avı Simülatör oyununun büyük ihtimal son bölümünü çekeceğim size. Çünkü oyunda en pahalı ne varsa hepsini aldım arkadaşlar. Hemen sizle birlikte de bakalım. Şimdi şöyle bir shop'a gidiyoruz, yani dükkana gidiyoruz. Çanta. Abi elimdeki çanta bu. Tabi şöyle Robux yatırırsanız bunun dışında sonsuz çanta var. Ben Robux yatırmadığım için zaten sonsuz çantayı alamıyorum. Ama şöyle geri geldiğinizde arkadaşlar otuz milyonluk bir çanta vardı. Bakın ekip diye görünüyor. Hemen size çantayı göstereyim. Arkadaşlar şu sırtımda yanıp sönen çanta bu çanta. Bu oyundaki en pahalı çanta, resmen dolmuyor diyebilirim. Böyle belki bir saat neredeyse oynadığınızda ancak doldurabiliyorsunuz. O yüzden en pahalı çanta Robux'suz olarak ideal çanta bu. Bu arada arkadaşlar şu an eski karakterim olan Bulgurlox karakterindeyim. Çünkü ben baktım ki ben bu oyunu eskiden oynamışım ve seksen dört rebirth yapmışım. Bunun üstüne tekrar uğraştım. Sizler için bakın yüz yirmi altı rebirth yaptım. Tabi görüş, oha lan. O ne oğlum, Shadow Super diye biri <laughs> benden çok rebirth'i var, yüz kırk. Neyse yüz yirmi altı rebirth yapmamın sebebi şu. Çünkü çok pahalı bir yer vardı. Mars diye bir yer. Oraya girebilmek için yüz yirmi beş rebirth istiyordu. Ben de farkında olmadan yüz yirmi altı yapmışım. yüz yirmi altı rebirth'teyiz. Şimdi ikinci olarak silahımıza bakalım. Hemen tekrar shop'a gidiyorum ve silah değil aslında. Normalde bunlar kazıcılar ama en pahalı kazıcı buydu. Bundan sonra iki tane daha kazıcı vardı. Onlar sadece farklı alanlarda kullanılabiliyorlar. Pardon, birkaç kazıcı var. Bakın şu en son kaz-, kazıcı. Bundan sonra baş kazıcıya geçiyor. Bakın bu en son kazıcı, bu Robux'lu. Şundan önceki kazıcı volkan alanında kullanılabiliyor. Volkan alanına sadece Robux'la girebiliyorsunuz. O yüzden bunu almadım. Bundan önceki kazıcı da sadece arkadaşlar hapishane bölgesinde kullanılabiliyor. Hapishane bölgesinde yine Robux'la girilebiliyor. O yüzden almadım. Ve bundan önceki kazıcı şu an elimde olan kazıcı da bu. Bu da Mars alanında kullanılabiliyor diyor ama aslında Mars'ta satın aldım ve şu an normalde tüm alanlarda kullanabiliyorum. Ee, Mars alanı Robux'suz olduğu için oraya girip bunu satın alabildim ve en pahalı dışarıda kullanılan, yani Robux'suz en pahalı kazıcı buydu. Bunu da aldık. Onun dışında ee, ha pedim var arkadaşlar. Pet, hayvan bak. Abi şu petler var ya. Şimdi burada en son pet'e bir bakalım. Hah, en son pet arkadaşlar bakın bu köpek. Bunu sadece hapishane alanında alabiliyorsunuz ama bunu alabilmem için, hapishane alanına girebilmem için Robux almam gerekiyordu. Robux yok, o yüzden bunu almadım. Bir öncekine de Atlantis'te sadece kullanılabilen bir tane var. Atlantis'te de Robux'la girilebiliyor. Bunu da almadım. Bunların öncesinde en pahalı pet buydu. Yani şu uydulardı. Bu uyduları aldım. Bunlar da bana bayağı bir güç veriyor. Bakın şöyle kafamın etrafında dönüyorlar.
Şimdi gelelim başka ne var? Başlıklar. Arkadaşlar başlıklarım çok pahalı değil. Yani çıkartmaya çalıştım ama en pahalı başlıklar işte şu iki bin dokuz yüz doksanlık, iki bin dokuz yüz kırklık ve iki bin üç yüz onluk üç tane başlık çıkarabildim. Bunlara da hani bu elmasla alınan sandıklardan çıkarıyorsunuz ama saatlerce uğraştığım halde çok fazla bir şey çıkaramadım. Ama gelelim hedefimize. Bugün arkadaşlar şu alan bittiğinde tam sıfırdan buraya başlayacağım. Burası ilk alan. Şu alan yeniden sıfırlanana kadar bekleyeceğim. Bura bittiğinde arkadaşlar sekiz yüz dokuz yüz artık bin. bin metreden daha derine ineceğiz ve orada bugün tüm alanı boşaltıp ışık hızıyla nasıl boşaltacağız? Mesela bakın izleyin. Taramalı tüfek gibi buraları bakın hemen boşaltabiliyorum. Çok hızlı kazan bir kazıcı bu elimdeki. Bakın. Şuraya bakın. Sadece mouse'u böyle sağa sola tutmam yeterli oluyor. Etrafta ne varsa temizliyor. Bu efsanevi bir silah. Yani kürek mi desem de böyle bir kürek olmaz ama. Görüyorsunuz burayı boşalttım şu an bakın. Çok güzel, çok eğlenceli ya. Her yeri boşaltabiliyorsunuz. Mükemmel bir e, nasıl diyeyim kazıcı alet diyelim buna. Ben bunu hakikaten çok beğendim. Bu elimdeki silah kazıcı oyunun en iyi kazıcısı olabilir bence. Mükemmel bir kazıcı. Evet, bununla birlikte aşağı ineceğiz bu sefer. Öyle az boz değil. Öyle bir alan kazacağım ki. Yani ikramiye sandığını çık, ikramiye sandığı çıkması gerekiyor artık. Yani ama son bölüm. Bugün de ikramiye sandığını bulamazsak kusura bakmayın, bir daha bununla bölüm gelmeyecek. Çünkü yani bakın ikramiye sandığına arkadaşlar, ikramiye sandığı yani binde bir. Binde bir bir sandığın çıkması demek çok zor çıkması demek. O yüzden e, bayağı zor olacak. yedi yüz yetmiş yedinin altına inmemiz lazım. yedi yüz yetmiş yedi derinliğin altında. En çok merak ettiğim bu Jackpot Chest diye geçiyor. Yani ikramiye sandığı bu. Niye Türkçe değilse karakterler. Ben şimdi arkadaşlar altı dakikamız var. Şu an benim alt kısımda göremiyorsunuz. Benim vücudumun alt kısmında dakikanın geçtiği süre var. altı dakika var. altı dakika bekleyeceğim. Alan sıfırlandığında dalışa geçiyoruz ikramiye sandığı için. Ve arkadaşlar şu an alan yenilendi. Herkes paralarını toplamaya başladı. Ben de şu shop'un tam kenarından aşağı, yani şuradan aşağı arkadaşlar girişeceğim. E, yedi yüz sekiz yüz bandına, sekiz yüzü geçtikten sonra durup hatta bine falan inelim. Belki şansımız çok olur. Hemen başlıyorum. Birazcık böyle sesi e, rahatsız edici olabilir benim e, kazı aletimin ama inanılmaz hızlı kazıyoruz şu an. Patır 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 şimdi hemen dokuz yüz bin arasına kadar hemen hızlıca iniyorum ve orada ikramiye sandığı için her yeri darmaduman ediyoruz. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, şu an sekiz yüzüncü bloktayım ve buradan temizliğe başlayacağım. Sandıkların elimden geldiğince hiçbirini açmamaya çalışacağım. Her yer sandıkta olacak. Sadece ikramiye sandığına bakacağım. İkramiye sandığını bulduğumda birlikte açacağız. Başlıyorum. Bu arada arkadaşlar her yeri temizleyeceğim. Yani burada temizlenmemiş yer kalmayacak ama sandıklar böyle havada kalacaklar. Kesinlikle hiçbirini açmayacağım. Ya tabii böyle e, bir anda elim değer ve açarsam o ya yapacak bir şey yok. Çünkü e, silahın değdiği sandık direkt açılıyor. Şu sandıkları tanıyorum. Bunlara gerek yok zaten açmaya. Ne olduklarını biliyorum. İkramiye sandığını bulduğum an buldum diyeceğiz ve videoda böyle havai fişekleri patlatıp bu ikramiye sandığını açacağız. Şimdi şöyle tavanları da açalım. Yani elimdeki silah normalde çok iyi. Bakın bu kar sandığı. Hatırlamadığım sandıklara bakacağım. Şu neydi? Tamam, şövalye geç. Onun dışında hiçbir sandığa bakmadan hızlıca sadece temizlik abi. Yani sekiz yüz bloktan aşağı doğru gideceğiz. Bakalım kaç blok temizleyebileceğim. yirmi iki dakika sürem var. Tabi bu yirmi iki dakikayı siz görmeyeceksiniz arkadaşlar. Ben temizledikten sonraki halini göstereceğim size ama elimden geldiğince temiz iş görüp tüm sandıkları piyasaya çıkaracağım. Bugün hedefimiz ikramiye sandığını bir şekilde bulmak. Arkadaşlar şuraya bakın, şimdi bile daha üç dört dakikadır kazıyorum. Burası ne hale geldi? Resmen sandık cennetine döndük ve hala ikramiye sandığından eser yok. Burada çeşit çeşit sandıklar var. Taş sandık, deniz kızı sandığı, gökkuşağı sandığı, Mars sandığı, gökkuşağı sandığı, kar sandığı, magma sandığı, zümrüt sandık, nadir sandık, Atlantis, epik, efsanevi, zar, sıradan bilmem ne. Abi hepsi burada ama hala ikramiyeyi bulamadım. Pes etmek yok.
Ve evet arkadaşlar, alanın temizlenmesine tam bir dakika otuz saniye var şu an. Benim e, olduğum yerin altında olduğu için siz saniyeyi göremiyorsunuz ama şu an öyle bir şey yaptım ki. Şurayı görebiliyorsanız burada belki bine yakın sandık var arkadaşlar. İnanılmaz fazla alan kastım. yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi blok böyle. Hani yüzlerce kum bilmem ne artık abi şuraya bakın. Ya bıraktığım sandıklara bakın. Bu kadar sandığın içinde hiçbiri ikramiye sandığı değil arkadaşlar. Belki bu bir rekor. Bu kadar sandığı bu oyunda başka hiç kimse belki yapmamıştır. Bu şekilde bir alan da belki hiç kimse oluşturmamıştır. Ama ikramiye sandığı yok. Bundan sonra sadece bir şey yapabilirim. Onu yap derseniz sadece bu oyunu tekrar oynayabilirim. Bu alanın bitimine git derseniz abi. Yani bu alan bitene kadar kaz derseniz belki onu yapabilirim. Onun dışında şurada o kadar fazla sandık var ki say say bitmeyecek kadar sandığı şu an bir araya getirdim. Benim gözüm korkuyor. Şu kadar alanı kazana kadar tam yarım saattir uğraşıyorum ama hiçbir şekilde ikramiye sandığı yok. Şimdi alan yenilenecek, bu sandıkların hepsi boşa gidecek. Evet ama zaten paraya ihtiyacım yok. Çünkü oyundaki en pahalı tüm ürünleri satın aldığım için oyun parasına hiçbir şekilde ihtiyacım yok. Hiçbir şekilde ikramiye sandığı çıkmadı. Sizden isteğim şu arkadaşlar, ikramiye sandığını bulan varsa onu lütfen bana yorumlara yazsın ve bir yerden fotoğrafını görmek istiyorum. Gerçekten varsa bunu da videoda yayınlamak istiyorum. Bir daha bununla ilgili video çekersek videoda işte bulan arkadaşınızı yayınlamak istiyorum. Ben bulamadım ikramiye sandığını. Bu şekilde ve alan yenilendi. Bu şekilde arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Hüzünlü bitti tamam ama efsanevi bir şekilde hani böyle sandık krallığı mı kurduk desek ne desek bilmiyorum ama mükemmel bir böyle bir sandık mekanı oluşturduk. Tabi içinden ikramiye sandığını bulamadık. Niye bulamadık ben de bilmiyorum. Yeteri kadar derinliğe indim. Yeteri kadar alan kazdım ama bir şekilde ikramiye sandığını bulamadık. Dediğim gibi çok merak ediyorum arkadaşlar. Bulanlar lütfen bana bir şekilde yorumlara yazsınlar da bir fotoğrafını görmek istiyorum. Bu şekilde Roblox'ta bir seri yapmamı istediğiniz bir simülatör varsa yine de ona girip arkadaşlar en zirveye kadar oynayabilirim. Sevdiğiniz bir oyun varsa Roblox'ta yazmayı unutmayın diyorum. Bu videonun bu şekilde sonuna geldik. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Sizleri çok seviyorum. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. yüz bine çok az kaldı. Bay bay.